Sonra da okumuşum şeyini tamamladım.
Evet, Deniz Feneri Derneği olarak Erzincan merkezinde açmış olduğumuz geçici giyim mağazamızda Erzincan merkezinde ve içerisinde bulunan yaklaşık altı yüz ailemize giyim yardımında bulunduk. E, bu ailelerimiz daha öncesinde e, tahkikleri yapılmış, e, incelemeleri yapılmış, ihtiyaç oldukları belirlenmiş ailelerdir. E, ailelerimiz mağazamızdan gelip kendi ihtiyaçları doğrultusunda kendilerini seçip beğendiği ürünleri aldılar. E, amacımız ailenin ne giyeceğini, ne yiyeceğini biz belirlemeyelim de aile kendisi ne giyeceğini ve ne yiyeceğini belirlesin. Aynı zamanda belirlemiş olduğumuz ailelere aylık olarak vermiş olduğumuz e, gıda kartlarıyla e, her ay bin iki yüz lira bandında ücret yatırıyoruz. E, bu kartlarla Şok Market'ten kendi ihtiyaçları doğrultusunda e, alışverişlerini yapabiliyorlar. E, yaklaşık iki bin beş yılından beri de Erzincan ve diğer on sekiz ilimize yardımlarımızı yapıyoruz inşallah.
Evet, burada kaç gün sürecek bu? E,
E, yaklaşık on gündür buradayız. E, Allah izin verirse Perşembe gününe kadar beş günlük sürecinde daha burada duracağız inşallah. E, mağazamızda bir ailenin ihtiyacı olan ayakkabısı, çorabı, giyimi, işte tişörtü, kaza siviti, montuna dair e, her şeyimiz bulunmaktadır. Ürünlerimiz tamamen sıfır ürünler olmaktan e, ve kesinlikle ikinci el ürün vermemekteyiz. E, bu şekilde yardımlarımız bulunmaktadır. Kişi başı yaklaşık e, yedi parçaya yakın malzeme veriyoruz. E, bu şekilde yardımlarımız.
Peki e, sizle irtibata geçmek isteyenler, yardım etmek isteyenler nasıl ulaşacaklar size?
E, bağışlarımız için e, internet sitelerimizde, Instagram sayfalarımızda zaten numaralarımız bulunmaktadır. E, yardım almak için ihtiyaçlı olan ailelerimiz de bizim de yine aynı şekilde numaralarımızı arayarak internet üzerinden başvurularını yapabilirler. Tekrardan tahkik ve inceleme yapıldıktan sonra ihtiyaçlar doğrultusunda yardımlarımız başlayacaktır inşallah.